Günümüzün Türkçe rapinden ne kadar tiksindiğimi yakın takipçilerim biliyordur. Hatta bazı videolarımda bu tarz şeyleri gönderme bile yapmıştım. Nedenini bu videolarda konuşacağız fakat bugün çok daha önemli konularımız var. Tura abi hepiniz tanıyorsunuzdur. Kendisi hem gerçek dövüşçü olmamasından dolayı hem de Survivor'da iyi bir başarı sergilemesinden dolayı bayağı bir ünlenmişti. Ve bugün kendisinin yeni şarkısına bakacağız. Daha doğrusu birazcık dinlemeye çalışacağız diyelim. Çünkü kendisi Amerika yangınından sonra tüm mal varlığını kaybetti ve hayata sıfırdan başlayacağını söylemişti. Ve sıfırdan başlama seçeneği olarak da en doğru yol olan şarkıcılığı seçmiş. Her neyse, bütün bu konulara birazdan hep beraber değineceğiz. Fakat videoya geçmeden önce hala abone değilsen abone olup like atarsan bana çok büyük bir destek sağlamış olursun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tura abinin yeni çıkan şarkısını dinlediniz mi bilmiyorum. Fakat ben dinledikten sonra Lvbel C beşe gerçekten şükrettim. Adamın şarkılarını yerden yere vuruyoruz, mizah haline getiriyoruz. Fakat artık ben Lvbel C beşin bile o kadar kötü olmadığını düşünmeye falan başladım. Şaka yapmıyorum. Evren üzerinde, kainat üzerinde yapılmış en kötü şarkıdan daha kötü bir şarkı yapmayı nasıl başardın Tura abi? Bu da bence takdir edilesi bir yetenek. Tura abinin şarkısını hiç buralara koymak istemiyorum çünkü şarkısında sadece cinsellik üzerine değinilmiş konular var. Şarkının tek temiz olan tarafı ise şu taraf.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day. Every day is National Orgasm Day. Are you coming? Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day.
Evet, temiz olan taraf dedim fakat bu tarafta bile Tura abinin hiç ağzına yakışmayan laflar var. Tamam tamam şaka yapıyorum ama bir şarkı yaparken insanın bence bir amacı olmalı. Artık günümüzün Türk rapinde şarkıların bir anlamı kalmadı. Derdeseniz beatlerin zaten hepsi aynı. Artık şarkı sözleri sadece kızlarla gezme, alkol, içki bu tarz şeyler üzerine kuruldu. Mafyatik olmaya çalışan rapçiler, yaşamadığı hayatları yaşıyormuş gibi göstermeye çalışan insanlar. Bu tarz şeyler yüzünden Türkçe rapin tabiri caizse içinden geçtiler. Artık günümüzde bir şarkı çıkarıyorsanız sesinizin falan güzel olmasına gerek yok. Spotify'a giriyorsunuz, en çok dinlenen şarkılara bakıyorsunuz ve herhangi bir şarkının beatini direkt olarak kopyalayıp saçma sapan sözler yazıyorsunuz. Gerekirse dört beş satır geçmesin sözleriniz. on on beş dakikada dört beş tane satır yazdıktan sonra şarkıyı söylemeye koyuluyorsunuz ve hepsi bu kadar. Artık şarkıların birazcık akılda kalıcı olması ve TikTok'ta, Instagram'da popüler olması yetiyor. iki üç tane influencer şarkınızla bir video çekiyor ve zaten şarkınız patlıyor. Rap bence çok değerli bir müzik türüdür. Böyle bir müzik türünü sıfır yetenek ile yapmaya çalışan insanlar var. Bunlara insan diyorum fakat bu insanlar ayda milyonlarca dolar kazanıyor belki de. Ve aynı zamanda sizlere şunu da sormak istiyorum. Günümüzün rapçilerinde gerçekten yetenek görüyor musunuz? Ben en azından çoğunda yetenek dahi görmüyorum. Saçma sapan satırlar, saçma sapan sözler, yapılmak için yapılmış şarkılar ve bomboş konserler. Şaka maka geçen bir rapçinin konserini izledim. Adam sahnede resmen şarkı söylemiyor. Bakın adam mikrofonu cebine koyuyor ve şarkı söylemiyor. Arkada playback yapıyor sadece. Eskiden bunlar ayıp sayılırdı. Eskiden bunları yapan rapçiler toplumdan soyutlanırdı. Fakat şu anda yapmak herhalde moda oldu. Kusura bakmayın ama şarkılarına ve konserlerine bir gram önem vermeyen, dinleyicilerine bir gram önem vermeyen şarkıcıları ben asla dinlemem. Sizleri bir para aracı gören insanlardan da hayır falan beklemeyin. Günümüzün rapçileri işte tam olarak bunu unutuyor. Onlar dinleyicilerini sadece bir para aracı olarak görüyorlar ve kendilerini kral sanıyorlar. Fakat şunu unutuyorlar, eğer dinleyiciler olmasa kendilerinin beş kuruş bile paraları olmayacaktı ve hayallerini kurduğu hayatları asla yaşayamayacaklardı. Fakat koyun bir kitle elde ettikten sonra ne derseniz deyin onlar sizleri savunmaya devam edecektir. Ve onlar da tam olarak bunu istiyor ve aslında istediklerini de aldılar bir nebze. Bu videoyu izleyen sen, evet sana söylüyorum. Emek verilmemiş videolara, emek verilmemiş şarkılara veya filmlere, dizilere izlemek veya dinlemek zorunda değilsin. Senin belki cebinden bir kuruş bile para eksilmiyor olabilir. Fakat paradan önemli bir şey varsa o da zamandır. Çoğu Türk genci artık bunu anlayamıyor. Cebinden para çıkmadığı sürece onlar için zaman bol. Saçma sapan videolar da izler, zamanını boşa da harcar. Dünyanın en saçma şarkılarını da dinler. Yeter ki cebinden bir kuruş bile para eksilmesin. Fakat sizler zamanınızı başkası para kazansın diye harcıyorsunuz. O yüzden zamanınızı kime verdiğinize çok dikkat edin. O yüzden kafanızda kimin sizin zamanınızı hak ettiğini düşünün ve ona göre hareket edin. Sizlere söylemek istediklerim bu kadardı. Sizlerin de illaki yorumları vardır. Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Beraber de bir tartışmış oluruz. Ve aynı zamanda Instagram hesabımı hala takip etmeyenler var. Açıklamalardan da takip ederseniz çok makbule geçer. O zaman sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak day, sex day. Every day is notional orgasm day. Are you coming? Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex day.